Niamey başkente 1000 kilometre uzaklıkta bir bölgedeyiz. Burada 2007 yılında derneğimizin açmış olduğu kuyunun yanındayız. Bu kuyumuz 15 yıldır hizmetine devam ediyor. Yüz binlerce insan bu kuyudan yararlandı, yararlanmaya devam etmekte. Sadece insanlar değil, hayvanlar da nasiplenmekte. Bu kuyu yaptırmamıza vesile olan bütün hayırseverlerimizden teşekkür ediyoruz. Allah kabul etsin hayırlarını.
Assalamu alaikum. Wannan famfon dai shi shekara kusan 17. Muna godiya ga mutanen Turkiya da ƙungiyar ta wannan famfon.